Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda D N A replikasyonundan bahsedeceğiz. D N A'nın kendine eşlemesi, kendinin bir kopyasını yapması. Daha önce burayla alakalı dört tane soru geldi. Bunlar iki bin on yedi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi dört yıllarında. Geçen sene burayla alakalı soru gelmedi. Genelde soracakları soruları sordular. E, enzimleri sordular, enzimlerin görevlerini sordular, görev alma sırasını sordular. Ökaryot ve prokaryotlardaki karşılaştırmayı sormuşlardı en son. Ee, daha önce de yine şeyi sormuşlardı. Ökaryotlar ve prokaryotlardaki replikasyonun hızıyla alakalı. Ökaryotlarda neden daha hızlı gerçekleşiyor diye onu sormuşlardı. Sormadıkları neler kaldı? Ee, işte kesintili zincir, kesintisiz zincir farkları mesela, onlarda gerçekleşen olaylar. Okazaki fragmentlerin nerede olduğu, yeni zincirin üç üssü mü beş üssü mü tarafına doğru mu sentezlenmesi gibi daha ayrıntılı konular sorulmadı. Yine, e, D N A'nın kendine eşleme modeli olan semikonservatif modelle alakalı herhangi bir soru sorulmadı. Deney sorusu karşımıza gelebilir. Testlerde bol miktarda azot on dört, azot on beş, işte ağır izotoplu vesaire böyle sorular çözüyorsunuz. Onlarla alakalı, e, ne A Y T'de ne Ö A B T'de soru sormadılar. Genelde D N A'nın, e, replikasyon mekanizması ile alakalı sorular sordular. Şimdi, e, başlık atıyoruz. Diyoruz ki D N A replikasyonu. İlk önce tanım yapacağız. Yani replikasyon ne demek? Uzun bir tanım yapalım. Yani kısaca D N A'nın kendini kopyalaması demek. Uzun olarak ifade edersek D N A'nın enzimler yardımıyla iki yeni D N A oluşturacak şekilde eşlenmesine replikasyon denir. Bu olay nerede gerçekleşiyor bölünme aşamasında? İnterfaz evresinde, hazırlık evresinde D N A kendini eşliyor. Yani tabii şimdi, e, D N A replikasyonu, bu konuyu ben ne yapacağım vesaire. Tabii ki biz burada A Y T için anlatıyoruz ama bir yandan da genel kültür olarak bilmek gerekiyor bu konuları. Hani ve bir şey öğrenmek için de dinlemek lazım. İlla soruları çözmek için değil. Yani mesela işte hücrelerimiz bölünüyor, büyüyoruz. Ee, sonuçta mesela D N A için hani bahsettik Griffith deneyinde falan, işte Hershey-Chase deneyinde D N A bizim genetik bilgimizi saklıyor. Bu genetik bilginin yavru hücrelere aktarılmasını sağlıyor. Yavru hücrelerine aktarırken işte D N A'nın kopyalanması lazım, replike olması lazım. Yine düşüyoruz, yaralarımız oluyor. Yaraların işte iyileşmesi için mitoz bölünmeyle yeni hücreler oluşuyor. Yeni hücreler oluştuğu zaman de yeni D N A'lara ihtiyaç var. D N A replikasyonunda yeni D N A'lar oluşuyorlar. Yani günlük hayatımızda bu şekilde yine eşeysiz üremede de, yani daha doğrusu üremeyi de sağlıyor. Ee, ama eşeysiz üremede daha çok replikasyonlu oluyor yine bu. Onun dışında başka genetik bilginin depolanması replikasyonla oluyor. Yani, e, kalıtsal özelliklerin, daha geçmişimizden gelen, atalarımızdan gelen kalıtsal özellikler replikasyonla ne yapılıyor? Yeni nesillere aktarılmış oluyor. Bu anlamda önemli bir konu D N A replikasyonu.
Şimdi D N A replikasyonu tanımını söyledik. Nerede gerçekleştiğini söyledik. Ee, şimdi D N A'nın replika olma modelleri var. Onlardan geçerli olan yarı korunumlu D N A replikasyonu. Şöyle yazalım hemen. Bu alt başlığımız olacak. Yarı korunumlu. Parantez içerisinde buna semi konservatif eşlenme diyeceğiz. Daha sonra bunu anlatacağım şimdi deneyini. İlk önce bir tanımını yapalım. Yarı korunumlu D N A ne demek? E, D N A kopyalanırken her yeni D N A'nın bir ipliğinin ana D N A'dan, diğer ipliğinin yeni sentezlenen nükleotitlerden oluştuğu eşlenme biçimidir. Önce böyle tanımımızı yazalım. Yarı korunumlu tanımı bu. Tabii bunu deneyle kanıtlıyorlar. Ondan birazdan bahsedeceğiz. Mesela bu bizim beyazla gösterdiğim bizim D N A'mız. Bunu biz şimdi kopyalayacağız. Kopyalarken bunun, e, zincirleri ayırıyoruz. Ayırırken şu şekilde bunlar bizim, e, ilk D N A'mızın zincirleri. Bunlar karşılarına ortamdan yeni sentezlenen nükleotitleri alarak bu şekilde D N A'yı oluşturacaklar. Dikkat edin, yeni oluşan D N A'lar bir kırmızı bir beyaz, bir de eski D N A'mız var. Eski D N A'nın bir ipliği bu tarafta, bir de kırmızıyla olan diğer D N A var. Bu, bu modeli biz semi konservatif model diyoruz. Tabii ki bu, e, nasıl meydana geliyor? Meselson ve Stahl deneyiyle. Şimdi onu anlatacağım. O yüzden burayı komple sileyim. Meselson ve Stahl, e, semi konservatif modeli ispat etmişler. Şöyle bir şey yazacağız. Meselson ve Stahl iki bilim adamı. Bunların deneyini anlatacağız. Şimdi, e, üç tane model var. E, D N A'nın replike olmasıyla alakalı düşünülen. Tabii bu müfredatta yok diğer modeller. Sadece müfredatta anlatılan semi konservatif model. Ben diğerlerinden de bahsedeceğim. Yani hem genel kültür olsun diye hem konu daha net anlaşılsın diye. Ama bu diğer modellerden sorumlu değilsiniz. A Y T'de sorulmayacak. üç tane model var. Bunlardan bir tanesi dispersif model, yayılmacı model. Diğeri konservatif, tam korunmalı. Konservatif şeyden geliyor, İngilizceden conservation, koruma demek. Ve semi konservatif. Şimdi bilim adamları Meselson ve Stahl D N A dispersif mi, konservatif mi, semi konservatif mi e, kendine eşliyor. Bunu bulacaklar. Peki bu modeller ne? Şimdi üç tane şöyle D N A çizelim. Birini dispersifte, birini konservatifte, biri semi konservatif modele göre eşleyelim. Şimdi dispersif modele göre şöyle oluyor. Eski D N A yeni D N A zincirlerine yayılıyor. Şöyle bu eski D N A'mız bizim. Boşluk bırakarak bırakıyorum çünkü şundan dolayı anlatacağım hemen. Şurada rengi değiştireyim. Kırmızı olsun. Şimdi, e, beyaz olanlar eski D N A'nın, e, zincirinden alıyor. Şu kırmızı ortamdaki yeni sentezlenen nükle-, nükleotitler. Şöyle bir zincire baktığımız zaman bir zincirde hem eski D N A'dan var hem yeni D N A, yeni nükleotitlerden var. Buna dispersif model deniyor. Yani yeni D N A'lar oluşurken böyle karışık geliyor. İkincisinde de aynı şekilde olacak. İkincisinde de yine böyle karışık karışık olacaklar. Konservatife gelirsek Ben kırmızı seçilirken şöyle yapayım. Konservatif de bu kendini tamamen koruyacak. Yani ortamda oluşurken iki tane bu şekilde yeni zincirler ortamdan sentezlenecek. Bizim eski D N A'mız kendisini bu şekilde koruyacak. Bu da konservatif, tam koruma ne yapmış? Eski D N A kendisini korumuş. Semi konservatifte ise yarısını koruyor. Semi, yarı korunumlu demiştik. Zincirler bu şekilde ayrılıyor. Yeni zincirleri ortamdan kullanacak. Yine burada kırmızıyla gösterelim. Bunlar yeni zincirler, yeni sentezlenen nükleotitlerden gelecek. Bu da semi konservatif. üç tane model var. Bunların hangisi olduğunu deneyle ispat ediyorlar. Semi konservatif çıkacak tabii ki. Şimdi şöyle bir deney yapıyorlar. Şu alta çizsek bize yeter mi? Yeter. Şöyle bir diyelim. Kalemimizi değiştirelim. Beyaz yapalım. Şöyle bir Erlenmeyer'imiz var. Bu Erlenmeyer'in içerisinde e, azotun izotoplu on beş izotopu var. Bunun içerisine bakterileri ekliyorlar. Ve bakteriler biliyorsunuz yirmi dakikada bir çoğalıyorlar. yirmi dakikada bir e, bölünüyorlar. Bölünürken tabii D N A kendisini eşliyor. Kendisini eşlerken ortamdaki kimi kullanacak? Azotları kullanacak. Bu azotlar neyin yapısına katılacaklar? D N A'nın yapısındaki azotlu organik bazların yapısına katılacaklar. Biliyorsunuz bir nükleotitin yapısında fosfat, şeker, deoksiriboz şekeri, bir de azotlu organik baz var. Azotlu organik baz adı üzerinde yapısında azot bulunuyor. Ee, bakteriler kendi D N A'larını eşlerken bu azotları kullanacaklar ve bu bakterilerin D N A'ları artık şöyle gösterelim. Yani şu sol taraf komple azot on beş, sağ tarafta komple azot on beşli organik bazlar olacak ve biz buna ağır D N A diyoruz. Biz bu ağır D N A'lı bakterileri santrifüj ettiğimiz zaman e, santrifüjün mantığını biliyorduk. Neydi? Molekülleri ağırlığına göre ayırıyordu. Ağır D N A'lı olduğu için bunlar ağır izotoplu D N A'ya sahip oldukları için santrifüjde şöyle bir bantlaşma oluyor. Altta birikiyor bunlar. Ağır oldukları için. Ağır olanlar dibe çöker çünkü. Bir de şöyle bir ortamımız var. Bir yine Erlenmeyer koyalım. Bunun içerisinde bu sefer azot on dört koyuyoruz. Daha hafif bir azot. Yine bakteri ekliyoruz bunun içerisine. Bunlar bir nevi bizim bir de kontrol grubumuz. Buradaki bakterilerin D N A'ları nasıl olacak? Hafif olacak değil mi? N on dörtlü olacak bunlar. Bu D N A'da hafif ya da normal D N A diye de geçiyor. Yine bunu santrifüj ettiğimiz zaman hafif olduğu için nerede bantlaşma olması lazım? Bantlaşma şurada yukarıda oluyor. Bunlar bizim kontrol gruplarımız. Deneyde bunlar ne yapıyorlar? Deneyi şuradan sağdan devam edeceğim. Şimdi bunlar deneyde ilk önce bakterileri ağır D N A'lı yapıyorlar. İlk önce ağır D N A'lı yapıyorlar. Sonra bunları ağır D N A'ya sahip bakterileri alıyorlar. Hafif izotopun bulunduğu ortama ekliyorlar. Bunun içerisinde N on dört var. Ama bizim bu ortama koyduğumuz bakteriler ağır izotoplu. Sonra yirmi dakika bekliyorlar. yirmi dakikada bir kez replikasyon geçirmiş oluyorlar ve buradan aldıklarını tüpe koyuyorlar. Santrifüj yapıyorlar. Yine ne yapacaklar santrifüjle? Ağır ve hafifleri bir tarafa doğru ayıracaklar. Ve santrifüj sonucu bantlaşmanın ortada olduğunu görüyorlar. Şimdi bantlaşma ortada olduğunda konservatif model burada elenmiş oluyor. Çünkü eğer bu konservatif model olsa idi Şöyle bir bantlaşma olacaktı. Şuraya çizeyim hızlı bir şekilde. Bir daha uğraşmayalım kalem değiştirmekle. Eskisi kendini koruyacaktı. Yeni zincir oluşacaktı. Şimdi bizim buradaki deneye göre eski ne? N on beşli. Değil mi? Bunlar ağır. Kendini korusaydı bunlar nerede bantlaşma yapar? Dipte bantlaşma yapar. Yeni olanlar ortamda N on dört olduğu için bunlar kırmızıyla gösteriyorum. Yeni olanlar böyle olacaktı. Bunlar da şurada birikeceklerdi ve iki tane bantlaşma olacaktı. Bir tane bantlaşma olmadığı için demek ki diyorlar ki konservatif modele göre D N A kendini eşlemiyor. Sonra devam ediyoruz şimdi. Konservatif elemiş olduk. Bu sefer bir yirmi dakika daha bekliyorlar. Yine aynı ortam. Sonra tekrar yine bir santrifüj için tüpe ekliyorlar. Santrifüj yapılıyor. Bu sefer şöyle bir bantlaşma meydana geliyor. Yine ortada bir bantlaşma var. Bir de üstte bantlaşma oluyor. Bu bantlaşmayı gördükten sonra da dispersif modeli eliyorlar. Neden dispersif modeli eliyorlar? Eğer dispersif model olsaydı kırkıncı dakikada sonucunda şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Çünkü bir on beş bir de on dört şeklinde ya şimdi bir on beş, bir on dört, bir on beş, bir on dört şeklinde olacaktı. Çünkü eskiler on beş, yeni olan ortam on dört. E, dispersif modelde yayılmalı model. Her zincirde bir eski bir yeni var. Öyle olduğu için yeni oluşan bütün D N A'lar nerede birikecekti yine? Hepsi aynı olacağı için ortada olacaktı. Ama ikinci replikasyon sonucu hem ortada ve hem e, üst kısımda bantlaşma olduğu için dispersif modelde burada elenmiş oluyor ve bizim elimizde kalan kim olacak? Semi konservatif. Semi konservatif modelin birinci replikasyonu bu. İki tane melez D N A. Yani bir tane on beş şu deneye göre bir tane on dört. Burası on beş, burası on dört. Bu birinci replikasyon sonucu melez D N A'nın göstermiş olduğu bantlaşma. Şimdi bu da bir daha replikasyon geçireceği için şöyle bir görüntü olacak. Şu alta çizeyim, bir daha buraları şey yapmayalım, karalamayalım. Şu yukarıdaki D N A'nın eşlenmesini aşağıya çizeceğim. Eskisi on beş. Önce onları yazayım beyaz seçiliyken. Sonra yeniler kırmızı olacak. Yani on dörtlü olacak. Bunun karşısına ne gelecek? N on dört gelecek. Bu melez D N A oldu. Şimdi şurada kırmızı vardı. N on dört zaten. Bu yine artık bu eski oldu tabii ki. İkinci replikasyonda. Ortamda ne var? N on dört var. Bu on beşin karşısına N on dört gelecek. Yine şuradaki ikinci N on dördün karşısı bu N on dört eski zincirimiz. Karşısına yeni N on dörtler gelecek. Baktığımız zaman N on dört, N on beş bunlar melez. Karışık yani. Şu ise normal hafif D N A'lar. Hafif olanlar normal. Bu melez. Bu da hafif. Şimdi hafif olanlar nerede olacaklar? Şurada. Melez olanlar nerede birikecekler? Burada. Baktığımız zaman ne oldu? Semi konservatif modele göre bunlar kendilerini eşlemiş oldular. Evet, dersin başında da dediğim gibi burayla alakalı daha önce soru sormadılar. E, testlerde de burayla alakalı şöyle sorular oluyor. İşte diyor ki e, elimizde ağır izotoplu, e, izotoplu D N A'ya sahip bakteriler var. İşte bunu diyor iki kez N on dörtlü ortamda replikasyona bırakıyoruz. Bunun sonucunda işte kaç tane D N A, hangi D N A'lardan kaç tane olur, oranları hangi şıkta doğru verilmiştir gibi sorular oluyor. Yani bunu teker teker yazarak çözeceğiz. Mesela ağır izotoplu dediği için mesela ben şurada kısaca hemen göstereyim.
on beş, on beş. Hani uzun uzun çizgi çizmeye gerek yok. Elimizdeki bu varmış. on dörtlü ortamda olacakmış. Bir on beşleri ayırıyoruz. Bir tane on beş karşısına on dört gelecek. Bir tane on beş karşısına on dört gelecek. Bu bizim birinci replikasyonumuz. Hızlı hızlı yapmak için yine şöyle on beş, on dört, on dört, on dört, on beş, on dört, on dört, on dört. Bu da ikinci replikasyon. İkinci replikasyon sonucunda bir tane melez, bir tane normal, bir tane melez, bir tane normal. Oranlarsak yüzde elli melez, yüzde elli normal. Bu şekilde yaparsak daha zor. Veyahut da şöyle diyelim. Elimizde melez D N A var. Melez var. İki kez ağır izotoplu ortamda mesela diyelim ki şey olsun. Replike olsun. Melez D N A'yı hemen şu sağ tarafa çözeyim. Melez D N A'mız bizim ne? on beş on dört değil mi? Ağır izotoplu ortamda bu replike olacak. Birincisinde eskimiz on beş, ortamda on beş var. on dört, on beş, on dört olacak. Bu birinci eşlenme sonucu. İkinci eşlenmeden olacak? on beş, on beş, on beş, on beş, on beş, on beş, on dört. Baktığımız zaman bu ağır D N A, bu ağır D N A, bu da ağır D N A. yüzde yetmiş beş ağır, yüzde yirmi beş melez. Yani soruları bu şekilde hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Yani böyle soru sorarlar mı sanmıyorum çok A Y T'de böyle çıkacağını ama tabii M E B'in kaynaklarına da baktığımız zaman, kazanım testlerine falan baktığımız zaman genelde böyle sorular var. O yüzden sorabilirlerdi. Veyahut da deneyi verip, e, neyi bulduklarını, nasıl bulduklarını falan sorabilirler. Semikonservatif muhabbetini sorabilirler. Yorum sorusu da gelebilir. Geçiyoruz D N A replikasyon kısmına. Burayı silelim ilk önce. En son yine, e, şekil üzerinden de anlatacağım bunları. İlk önce kendim çiziyorum. Daha sonra şekil üzerinden anlatacağım. Şimdi replikasyonun tanımını falan yazmıştık. Bir de replikasyon orijini var. Replikasyon orijini diye bir şey var. Bunun tanımını yapalım. Replikasyon orijini dediğimiz şey D N A'nın özel nükleotit dizilimine sahip olan başlama noktalarıdır. Replikasyonun başladığı noktaya biz replikasyon orijini diyoruz. Yine bir, e, D N A replikasyonu için hangi malzemeler olması lazım? Bir kere üç tane enzimimiz var. Yani müfredatta geçen üç tane enzim var. Yoksa başka enzimler de var. Bunlardan birincisi D N A polimeraz enzimi, D N A ligaz enzimi, helikaz enzimi. Yine bir kalıp D N A olması gerekiyor. Kopyalayacağımız bir D N A olması lazım. Başka D N A polimerazın çalışabilmesi için yine magnezyum iyonları gerekli burada bize. Bir de tabii ki ne olması lazım? Yeni sentezleyeceğimiz D N A zinciri için dört çeşit nükleotit olması lazım değil mi? Deoksiribonükleotit. Evet, şimdi ilk anlatacağımız, e, replikasyon prokaryotlardaki replikasyon. Prokaryotlardaki replikasyonda şöyle, e, prokaryotlar biliyorsunuz halkasal D N A'ya sahip. Bir de prokaryotlardaki replikasyon orijini bir tane. Replikasyonu kısa olarak rep yazıyorum. Replikasyon orijini bunlar da bir tane. Yine replikasyon iki yönlü, iki tarafa doğru gerçekleşir. Hemen temsili olarak şu altına, e, çizerek göstereceğiz. Şu bizim bakteri D N A'mız olsun. Tabii sarmal ama biz düz zincirmiş gibi çiziyoruz burada. Temsili olduğu için. Bu D N A, bu şimdi ne olacak? Ee, şurası bizim replikasyon orijinimiz olsun. Yani replikasyon buradan başlayacak.
Zincir oradan ayrılmaya başlayacak yani. Tabii buradaki kısma replikasyon kabarcığı diyeceğiz. Bunlarda bir tane replikasyon orijini olduğu için bir tane replikasyon kabarcığı var. Şu kısımlara ise iki tane olan yere de replikasyon çatalı diyeceğiz. Yani ona benzediği için, çatal oluştuğu için böyle ifade ediliyor. Şimdi burada zincir ayrılıyor helikaz enzimiyle. Daha sonra kim gelecek? D N A polimeraz yeni zincirleri ekleyecek şu şekilde karşısına. Ve bu olay hem sola hem sağa doğru çift yönlü olarak gerçekleşecek. Sonuçta da şöyle bir şey olacak. Şöyle oku çizelim. İki tane D N A'mız olacak. Yeni D N A'mız. Bunlar eski zincirler. Yeni zincirleri kırmızıyla göstereceğim. Bir tanesinde içeride olacak, karşısına geleceği için. Diğerinde de dışarıda olacak. Bunlar bizim yeni D N A'larımız. Replikasyon, e, prokaryotlarda bu şekilde gerçekleşiyor. Ökaryotlara gelelim şimdi. Ökaryotları da altına yazacağım hemen. Şimdi ökaryotlarda doğrusal bir D N A var. Bundan dolayı da, e, replikasyon orijini çok sayıda. Birinci farklardan birisi bu. Önemli bir fark. Replikasyonu, e, orijini çok sayıda, yani başlama noktası çok sayıda. Yine ortak özellik olarak ikisinde de iki yönlü gerçekleşiyor. Onun dışında hemen hızlı bir şekilde şurada göstereyim. Doğrusal bir D N A'mız bu olsun. Yine helikazla bu doğrusal D N A'mız açılacak. Tabii replikasyon orijini fazla olduğu için bunda çok sayıda ne olacak? Kabarcık olacak. Çok sayıda kabarcık olması da yine fark prokaryotlara göre. Yeni zinciri kırmızıyla gösterelim. Evet, karşısına nükleotitler ekleniyor. Tabii yine bunun ne olacak? Çift yönlü. Bir bu tarafa, bir bu tarafa. Ve sonuç olarak hemen hızlı bir şekilde şuraya da yeni D N A'larımızı çizelim. Bu da bizim iki tane yeni D N A'mız olacak. Ökaryotlarda da replikasyon bu şekilde gerçekleşiyor. Tabii daha ayrıntılı şimdi birazdan anlatacağım. Yine farklı olarak şunu da söyleyelim. Ee, ökaryotlarda replikasyon daha hızlı gerçekleşir. Bunun gerçekleşmesinin sebebi replikasyon orijinlerinin fazla olması. Çok sayıda replikasyon orijini olduğu için, iki yönlü tarafa gerçekleştiği için daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ama normalde e, prokaryotlarda bir tane kromozom olmasından dolayı yine, e, D N A polimeraz enzimi, nükleotit ekleyen enzim, prokaryotlarda saniyede beş yüz nükleotit eklerken ökaryotlarda saniyede elli nükleotit ekliyor. Yani aslında prokaryotlarda bu daha hızlı ekliyor. Fakat bizde, yani ökaryotlarda çok fazla orijin olduğu için daha hızlı gerçekleşiyor. Bu farkı da unutmuyoruz gençler, tamam mı? Şimdi replikasyon enzimlerinin görevlerinden bahsedeceğiz. Az önce yazdığımız polimeraz, ligaz, helikaz sırasına göre, yani görev alma sırasına göre bunlardan bahsedeceğim. Yine burayı siliyoruz ve replikasyon enzimleri diye Başlık atıyoruz. Birinci görev alan enzimimiz helikaz. Helikaz e, D N A zincirlerini ayırıyor, hidrojen bağlarını koparıyor. İkinci sırada gelecek enzimimiz D N A polimeraz. D N A polimeraz da bunun görevi ise yeni sentezlenecek zincirin ucuna nükleotitleri ekler. D N A polimerazın bir görevi daha var en sonda. E, hataların onarımında da görev alıyor. Buradaki hatadan maksat ne? Mesela normalde timinin karşısına adenin geliyor değil mi? Timinin karşısına guanin geliyor. Yanlışlıkla böyle ekleniyor. En son bu hataları e, onarırken orada işte timinin yerine guanin gelmiş. Guanini çıkarıyor oradan, tekrar timin, ek-, timin ekliyor mesela. Bunu yapan da yine D N A polimeraz. Orada onarımında da görev alıyor. Son olarak D N A ligaz enzimi. Bu enzimin görevi de yeni polinükleotit parçacıkları arasındaki boşlukları dolduruyor. Fosfodiester bağıyla bağlıyor. Hem görev alma sırası hem de görevleri bu şekilde olacak. Replikasyon enzimleri daha önce A Y T'de soru olarak geldi. Basit zaten. E, polimerazla ligazı unutmayalım. Ligaz bağlama, birleştirme işi yapıyor. Polimeraz ise, D N A polimeraz ise yeni nükleotit ekliyor. Bu ikisinin görevini karıştırmayalım. Helikaz zaten karışmaz. Helikaz parçalıyor, ayıran bir enzim. Şimdi bu enzimleri bir ökaryot D N A'sında nasıl görev alıyor? Daha ayrıntılı bir şekilde çizerek anlatacağım. Mesela elimizde şöyle bir D N A'mız olsun. D N A'mız olsun. Biliyorsunuz D N A'nın bir kısmı beş üssü, diğer ucu üç üssü. Bu beş üssü üç üssü muhabbetini anlatmıştık. Şekerin beşinci karbonuna fosfat bağlı olan kısma beş üssü, şekerin üçüncü karbonuna hidroksil bağlı olan kısma üç üssü diyoruz. D N A biliyorsunuz antiparalel yapıda. Bu taraf beş üssü üç üssü, karşı tarafta ne olacak? Tam zıttı üç üssü beş üssü olacak. Şimdi üzerine rastgele sallayalım. Bazı e, bazılar yazalım. D N A'mız bu olsun yani. Tabii komplementer olacak D N A'mız. Karşı tarafta adenin varsa bu tarafta timin şeklinde. Burayı salladım ama ikinci zinciri sallamıyoruz tabii. Karşısına bakarak yazacağız. Guanin, guanin, adenin, adenin, sitozin, guanin, guanin. Şimdi bu D N A'nın kopyasından yapacağız. İlk önce kim görev alıyordu? Helikaz. Helikaz enzimi ne yapacak? Şu aradaki şöyle temsili olarak şeyleri de çizelim. Bu arada ne var? Hidrojen bağları var. Helikaz enzimi burayı ayıracak. Ayırınca şöyle bir görüntü oluşacak. Bir replikasyon çatalı oluşacak yani. beş üssü, üç üssü, şurası üç üssü, şurası. Hemen şuradaki şeyleri yazalım kısaca. Sitozin, sitozin, guanin, min olsa yeter bize. Burası da guanin. Şöyle. Tabii helikaz bu şekilde gidiyor. Şu temsili olarak helikaz olsun. Zincir bu şekilde açıldı. Sonra D N A polimeraz gelecek tabii ki ama şimdi müfredatta olmayan bir şey daha var. Ondan da bahsetmem gerekiyor burada. Bazı soru bankalarında da zaten Bazıları sormuşlar. D N A polimeraz nükleotitleri eklerken üç üssüne ekleyerek devam eder. Fakat burada bir nükleotit olması lazım D N A polimerazın çalışabilmesi için. Böyle boş yere D N A polimeraz yeni nükleotit ekleyemiyor. Başka bir enzim var. Primaz denilen bir enzim var. Primaz enzimi gelip buraya bir primer oluşturur. Primer oluştururken yine ne yapacak? Buradaki zincire göre komplementer yapacak. İşte sitozinin karşısına guanin, guanin sitozin getirecek. Ve yeni oluşan zincir beş üssü üç üssü diye devam edecek. Ve burada kırmızıyla çizdiklerim bu primer. Bunu yapan enzim primaz enzimi. Bu primaz enziminin görevinden, e, sorumlu değilsiniz. Böyle bir primer olmadan D N A polimeraz ne yapamaz? Yeni nükleotitleri ekleyemez. Buradaki primerdeki nükleotitlerde onu da söyleyelim. R N A nükleotitleri, yani ribonükleotit bunlar. Tabii daha sonra bunlar buradan çıkarılacaklar. E, amaç D N A polimerazın nükleotit eklemesi için bu primer ekleniyor. Daha sonra buraya beyazla çizeceğim ise adenin, adenin dedim. Bu ikisi kalmış. Bunu D N A polimeraz yapıyor. Ve bu şekilde zincir açıldıkça bir tane primer yetiyor buradaki zincire. Çünkü D N A polimeraz üç üstünden başlayarak okumaya başlıyor ve beş üssü üç üssü yönünde böyle ne yapacak? Zincirimizi sentezleyecek. Biz buradaki zincire kesintisiz zincir diyoruz. Kesintisiz zincir. Kesintisiz zincirde bir tane primer kullandık. beş üssü üç üssü yönünde ne yaptık? Sentezimizi yapıyoruz. üç üssü beş üssü yönünde de okumamızı yapıyoruz. Zaten her zaman okuma üç üssü beş üssü olur. Sentez ise beş üssü üç üssü yönünde olur. Şimdi diğer zincire geldiğimiz zaman bir problem çıkacak. Çünkü diğer zincirin açık kısmı beş üssü. üç üssü bu tarafta kalıyor. D N A polimeraz da üç üssü yönünden başlayarak D N A sentez, şey, D N A sentezleyebiliyor. Burada problem oluyor. Bunda da şöyle hallediyor bunu. Primer ilk önce geliyor. Burada oluşturuluyor. Şöyle kısa bir primer çizeyim buraya. Sitozinin karşısına guanin gelsin. Sitozin gelsin. Yine bu taraf beş üssü olacak primerin. Diğer taraf üç üssü olacak. Ve sonra bizim diğer D N A polimeraz, polimeraz gelecek. Burada ne yapacak? D N A nükleotitlerini ekleyecek. Şimdi burada bitti mi sentez? Bitmedi. Bu taraf açılıyor ya. Tekrar buradan bir primer oluşacak. Şu baştan itibaren bir primer oluşacak. Sonra bizim D N A polimerazımız gelecek. Burayı tamamlayacak. Bu şekilde bittiği için biz buradaki zincire kesintili zincir diyoruz. Bunun sebebini tekrar anlatıyorum. D N A polimeraz üç üssünden başlayarak yeni sentezi yapar. Bu taraf beş üssü olduğu için yapamıyor. O yüzden açıldıkça üç üssü kısmına primer ekleniyor primaz tarafından. Sonra D N A polimeraz gelip yeni nükleotit ekleniyor. Sonra tekrar başa geliyor. Burada primer var. Yani kesintili zincirde çok sayıda primer kullanılmış oluyor. Ve parçalar oluşmuş oluyor. Bu parçacıkların açıklayan bilim adamları, Japon bilim adamları, soy isimleri Okazaki bu adamların. Bunlar açıkladığı için bu olayı bunların isimleri verilmiş buradaki parçacıklara. Okazaki parçacıkları deniyor veya Okazaki fragmentleri. Evet, kesintili zincir de bu şekilde. D N A polimeraz geliyor. Helikaz buradan devam ediyor ve kesintili şekilde gerçekleşiyor ve çok sayıda burada primer var. Tabii en son olarak kim gelecek? Yeni D N A zincirlerimizi şöyle yapalım. beş üssü, Üssü, üç üssü, beş üssü bizim ligaz olsun. D N A ligaz da ne yapacak? Fosfodiester bağıyla, bağıyla tabii çok şey çizdik ama şuradaki zinciri tabii ki ne yapacak? Zincirdeki nükleotitler arasındaki boşlukları dolduracak. Çizelim yine D N A ligazı. Burası beş üssü, üç üssü, beş üssü. Şu alttaki eski zincir, bu da zincir. Yeni zincir, bu da yeni zincir. D N A ligaz da gelip fosfodiester bağıyla bağlayıp replikasyon olayını bitirmiş olacak. Tabii hata okuma durumu var. Eğer hata varsa burada yine D N A polimeraz gelip işte atıyorum burada sitozinin karşısında guanin gelmesi gerekiyor ama sitozin gelmiş mesela. Yanlış bir eşleşme olmuş. D N A polimeraz bunu düzeltecek. Hataları da bu şekilde onarılmış olacak. D N A replikasyonu bu şekilde gerçekleşiyor gençler. Ee, şunu da unutmuyoruz. Okuma, okuma yönü üç üssünden beş üssüne doğru, sentezlenme beş üssünden üç üssüne doğru olacak. Evet, D N A replikasyonu bu şekilde. Şimdi gelelim bir de şekiller üzerinden bunlardan bahsedelim. Yine ilk önce şu şeyden sondan başlayalım. Yani en son bunu anlattığımız için D N A'nın sentezi nasıl gerçekleşiyor diye. Evet gençler, bu bizim D N A zincirimiz. beş üssü, üç üssü, üç üssü, beş üssü. Burada kesintisiz zincirin sentezi anlatılıyor. Ve burada başka şeyler de var. Ee, kayan kelepçe falan filan diyor. Tabii ki bunlar normalde bunları da anlatmamız lazım ama müfredatta bunlar yok. Müfredattaki olan şeylerden bahsedeceğim. Primer oluşmuş, bunu yapan, e, kim? Primaz enzimi. Primaz enzimi olmadan yani primer oluşmuyor. D N A polimeraz da burada bir nükleotit zinciri olmadan nükleotiti ekleyemiyor. Şu görmüş olduğunuz D N A polimeraz. Burada D N A polimeraz üç diyor ama siz onu bilmenize gerek yok. beş üssü üç üssü yönünde ne yapıyor? Şu şekilde yeni zinciri sentezliyor. Şuradaki de helikaz enzimi. Helikaz enzimi olması lazım. Bu da ne yapıyor? Zinciri bu şekilde ayırarak gidiyor. Yeni zincir bu şekilde kesintisiz olarak devam ediyor. Dikkat ediyorsun, okuma yönü üç üstünden beş üstüne doğru. Yeni zincir beş üstünden üç üstüne doğru gerçekleşiyor. Bu kesintisiz zincirin sentezi. Kesintili zincire gelirsek, alttaki zincire gelirsek dikkat edin burada. üç üssü yukarıda kalmış, beş üssü bu tarafta. Tabii burada primerler ilk önce, e, konuluyor. Primerden sonra ikinci sırada bizim D N A polimeraz gelip okazaki parçacığını oluşturuyor. Sonra buradaki parçacığı oluşturduktan sonra D N A polimeraz ayrılıyor. Sonra ikinci primer oluşuyor. İkinci primer oluştuktan sonra ikinci D N A polimeraz geliyor. İkinci okazaki parçacığını oluşturuyor. Bu yüzden buraya da kesintili zincir diyoruz. Bu şekilde. Daha sonra tabii ki buradaki primerler, e, ortadan kaldırılıp yerlerine D N A nükleotitleri eklenmiş oluyor. O yani primerler bu şekilde burada kalmıyor. Çünkü bunlar zaten ribonükleotit, D N A'daki deoksiribonükleotit değil. Daha sonra onlar oradan çıkarılıyor. Kesintisiz zincirin oluşması da bu şekilde en sonunda D N A ligaz gelip parçacıkları bu şekilde birleştiriyor.
Şöyle e, tam görüntü bu da. Leading strand, strand dedi burası kesintisiz zincirin sentezi. Lagging strand dediği de burası kesintili zincir. Tabi bir sürü enzim var burada. D N A polimeraz üç, D N A, D N A polimeraz bir vesaire primaz. Sizin bilmeniz gerekenler helikaz, D N A polimeraz ve D N A ligaz gençler. Daha net bir şekilde gösterilmesi için bunu buraya aldım bu şekli. Bir de Meselson'un deneyine gelelim. En başta bahsettiğimiz. Meselson'da D N A'nın nasıl, hangi modelde sentezlendiğinden bahsediyordu. İşte bunlar ağır izotop içeren besiyerinde bakterileri üretiyorlar ve daha sonra bunları hafif izotop içeren besiyeriye koyuyorlar. İlk replikasyonda ortada bir bantlaşma oluyor. İkinci replikasyonda ortada ve üstte oluyor. Konservatif modele göre birinci replikasyon sonucunda altta ve üstte model, e, bantlaşma olması lazım. Ama baktığımız zaman birinci replikasyonda ortada olmuş. O zaman diyorlar ki bizim e, modelimiz konservatif değil. İkinci replikasyon sonucunda ise dispersif modele göre ortada bir bantlaşma olması gerekiyor ama e, yapılan deneye göre ortada ve üstte olduğu için dispersif modeli de burada elemişler. Semi konservatif modeli bu şekilde ispat etmişler. Meselson ve Stahl deneyi de bu şekilde olacak. Evet gençler, benim replikasyonla alakalı anlatacağım bu. Önemli bir konu bu. Dikkat edelim. Geçen sene soru gelmemişti çünkü iki bin yirmi beş yılında. Bu sene sorma ihtimalleri yüksek. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, e, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.